Evet sevgili arkadaşlar, bugün bu haftaki konumuz paralarımız. Paralarımızı öğreneceğiz. Paralarımızı hesaplamayı öğreneceğiz. Bir sonraki videomuzda ise paralarımızla ilgili problemler bölümüne geçeceğiz. Şimdi madeni paralarımızı tanıyalım. Madeni paralarımız 1 kuruş, 5 kuruş, 10 kuruş, 25 kuruş, 50 kuruş, 1 lira, 5 lira, 10 lira, 20 lira, 50 lira, 100 lira ve 200 lira olarak madeni paralarımız var bizim. Şimdi bu 1 kuruş, yani bu 1 kuruştan elimde 100 tane olursa bu ne yapar? 100 kuruş yapar. Yani bu 100 kuruş da aslında 1 TL eşit. TL bizim liramızın simgesi, TL olarak gösteriyoruz. 5 kuruştan 20 tane 5 kuruş elimde olursa yine 100 kuruş yapar. Bu da yine 1 TL yapar. 10 kuruştan 10 tane olursa bu yine ne yapar? 100 kuruş yapar. Bu 100 kuruş da yine 1 TL yapar. 25 kuruştan 4 tane olursa yine 100 kuruş yapar. Ve bu 100 kuruş da aynı zamanda 1 TL yapar. 50 kuruşumuz var. 2 tane 50 kuruşumuz olursa 2 tane 50 kuruşumuz ne yapar? 50 çarpı 2'den 100 kuruş yapar. Bu da ne yapar? 1 TL yapar. 1 liramızdan bir tane olsa zaten o da aslında 1 lira ne demek? 100 kuruş demek. Bu zaten 1 liradır diyoruz. En başta gösterdik. 5 tane 1 lira, yani 1 liradan 5 tane olursa ne yapar? 5 lira. Bir tane 5 liramız varsa bu zaten 500 kuruştur. Çünkü 1 lira 100 kuruşsa 5 ile çarptım 500 kuruştur. Bu da zaten 5 TL'dir diyoruz. Bu şekilde çoğaltabiliriz. Şimdi burada yan tarafta birkaç tane örnek var. Onlara bakalım. Sonra bununla ilgili problemlere geçeceğiz. 2 tane 25 kuruş. 2 tane diyorum. Bakalım. Şimdi 2 tane 25 kuruş kaç kuruş yapar? Hemen 25 2 ile çarpacaksın. 5 kere 2 10, elde var 1. 1'i bekletiyorum. 2 kere 2 4. Bir daha 5. Demek ki bu 50 kuruşa tekabül ediyormuş. 20 tane 5 kuruş bak. 20 tane 5 kuruş kaç kuruşmuş? 100 kuruş. Bunu da buraya yazıyorum.
4 tane 25 kuruş. 4 tane 25 kuruş kaç kuruşmuş? Yine bu da 100 kuruşmuş. Evet, paralarımız bu şekilde zaten fazla bir bilgiye gerek yok burada. Bundan sonraki videomuz önemli. Bundan sonraki videoda paralarımız ile ilgili problemleri çözeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Esen kalın.